Mikrofonu da açtım. Tamam. Salam dünya. Üçüncü video oldu ama bu o şeyin para... O motor çok güzelmiş lan. Değil mi?
Kanka motor çok güzel bence de.
Abi biraz küçük gibi mi? Oha.
Oğlum şehir çok güzel duruyor lan.
Evet. Ama ben süremiyorum motoru. Gerçek düşecekmişim gibi oluyorum.
Kanka bana da öyle oldu.
Bak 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 bak. Oh, döndüm. En,
Motor sürüşleri de güzel olmuş lan, yatıyor falan böyle.
en kolayı bu galiba.
Evet kanka.
İkinciye gittiğime göre. Belli ki en kolayı bu.
İnşallah motoru da bize verir.
Aa keşke ya. Kar yağdığında motorla turladığımızı düşünsene. Gerçi kayması lazım. Gerçekçi olmaz onda da. Değil mi? Çok motor, karlı yerlerde motorla gidilmez.
Evet. Bence de haklısın.
Motordan çok iyi ses çıkıyor ya.
Evet kanka ya, motor sesi çok güzel ya.
Aa, aa, aa. Acaba çok çarptık mı motordan düşüyor muyuz ya?
Ön kaldırma diye bir şey de var ha motorda.
Hmm. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Shift, shift'e basıyorsun herhalde. Sağdaki. Alo.
Bilmiyorum. Şu yarışı olarak çarpıyordum ya.
Sağdaki shift'e bas.
Bakayım.
Sağ, sağda shift var ya.
Yo olmuyor. Çok hızlıyım diye mi acaba?
Bence de ondandır. Ama sanki motor dönüşlerini motor dönüşlerini sanki böyle daha bir şey yapmaları lazım.
Çok geniş aldım ya. Evet.
Dönüşlerde bir tık bir şey var. Ya da en düşük güçlerde diye böyle.
Olabilir.
Sabahtan beri dört mü dönüyoruz, bana mı öyle geliyor ya? Allah Allah.
Sanki. Daha yüz elli dört olmuş bir de.
Ha. Ben de elli altı elli yedi oldu.
Bu bölümde full motor işi yapalım. Motor sürelim. Ya da bilmiyorum.
De motorumuz yok ki. Motorumuz olmadığı için alamayız.
Evet. Evet doğru.
Ferrari şey yapıyoruz. Motor yapmıyoruz. Motora para veremeyiz. Mı kanks? Oo! Sen ön kaldırdın.
He.
Shift'le mi? E benim olmuyor.
Shift, sağdaki shift'e durdum öyle yaptım.
Durdum. Olmuyor. Sağdaki shift'e basıyorum.
Nasıl olmuyor kanka ya? Basa tut. Aa düştüm ben.
Olmuyor. Bu arada adamlar nereden geliyor lan? Ah.
Üstümüzden.
Hayır, yanımızdan geçti.
Altımızdan mı?
Alttan yanımdan geçtiler. Oo, motor çok güzel patladı. Aa, geri geri çok yavaş geliyor.
Oğlum egzozu bir tuhaf patlatıyor ya.
Hmm. Oha, tünelde de güzel ses yapıyor.
Tünel mi? Hangi tünel?
Yani tünel derken tren şeyin altı vardı ya.
Ha.
Aslında tünel var mı bu oyunda ya? Bizim arabalarla bir tünel yapsaydık bir ara.
Var var. Var var. Ben yaptım bir ara ya.
Hmm. Bilerek çok yavaş sürüyorum. Ada Oha! Adamlar ta nerede? Sen nereye gittin lan? Oha, sen ne ara oraya gittin? Bak yine adamlarla karşılaştım.
Ben bitirdim.
Fren yapmadan dönemiyormuşum. Onu anladım. Dur ya, bitirmeyeceğim. Şurada bir iki şey yapacağım. Hareket yapmaya çalışacağım. Yok abi, ön kaldırmıyor. Kontrol mü? Kontrol oğlum, ne shift'i ya?
Kanka shift'le ön kaldırıyor ya.
Benim kontrolle kaldırdı. Bak. Aa, düştüm ama. <laughs> Bak.
Kontrolle arka kaldırıyor oğlum.
Yo, benim ön kaldırıyor ama düşüyorsun. Aa, düştüm gene lan. Neyse. Free drive. Nerede doğduk lan? beş yüz metre var aramızda. Geldim. Yarış başlat. Çok seviyorum bu arabayı ya.
Sen gitmişsin.
Kan da davet, davet gelir şimdi. Bir dakika arabamı değiştireyim ya. Bekle sen, şimdi davet gelecek. Gelmiştir.
Geldi. <clears throat> Kabul ettim. Araba değişecek mi bizim? on beş bin veriyor bu yarışta.
Sanmıyorum.
Yok, değişmedi. Değişecek olsaydı en baştan değiştirdi. iki, bir G T R. Aa, önümde de bir tane G T R var ama solladım hepsini.
Gördüm. Görüşü ben de galiba ilk defa yapıyorum.
Hmm, aynen. İlk aşamaydı çünkü. Oo, güzel gittim. Ama bu viraj nereye çıkıyor? Evet, sen viraj daha güzel aldın.
Niye fren yaptın?
Viraja geldim sandım da daha gelmemiş.
Page up basıp büyütsene haritayı.
Büyüttüm. Aa, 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 aa. Arabayla çarpmış. Ne güzel virajlar lan.
Hmm.
Buradan çıktım ya. Sürmeyi öğrendim sanki ya.
Allah Allah.
Hmm. Ama hala her Dubai'ye Mubai'ye çarpıyorum yani.
Niye?
Ne bileyim, fren fren saçma sapan yerlerde yapıyorum.
Ben daha bir şey çarptım mı bilmiyorum ya.
Senin gitti mi?
Benim de gitti niyeyse. Ben niye böyle oluyor ya?
Bilmiyorum ki. Connected falan diyor. Ya senin senin internette bir sorun var ya da benim.
Tamam.
Memleketin elleriyle oynuyorum. Bak burada çok iyi gidiyorum ha.
Şey var ya bir tane video. Biz suyun ayarlarıyla ayarlarıyla oynayacağım.
Neyin?
Biliyor musun onu? Suyun bakanı şimdi ayarlarıyla oynayacağım.
Yok.
Yüreğe yeten varsa boğmacasına. Bilmiyor musun ya onu? Ben sana onu atayım oğlum.
Bilmiyorum.
Onu sen biliyorsundur kesin ya. Suya atlıyor böyle. Ol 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 yapıyor.
<laughs>
Kendini deliye vuruyor ama. Biliyor musun? Bilmiyor musun lan?
Yok. Hayır bilmiyorum da komik bir şey gibi.
Çok aşırı komik ya. Çıldırırsın ya.
Oğlum bu yol çok iyiymiş ya.
Bitmiyor ya ama.
Evet. Aa, iyi ki dedim amına koyayım ya. Çaltılar yaklaşıyor gibi. Gelin bakalım.
Kim kime yaklaşıyor ya.
Küçük orospular. Senin
Ben bundan sonra Shelby'mi alacağım.
Shelby?
Ford Shelby var bende bir tane. Acaba bu yarışın adı neydi ya? Bunu bir daha yapalım.
Aynen.
Bana çarpma sakın. Ya.
Çarpmadım. <laughs> Gelen ipnelere çarpacağım şimdi.
Yol boyunca bir şey çarpmıyoruz. Geliyoruz. Ha gel onları çarpalım gel.
Ama şey verecek, ödül verecek.
Gelirler mi acaba? Acaba gelirler mi ya?
Verdiler ödülü de. Ödülü de aldım.
Aldım, benim önüme düştü.
Benim de.
Bence gelmeyecek kimse.
Neredeler? Free Drive'a girip girdi.
Gelmiyor kimse. Aynen.
Çok fark atmıştık.
Oğlum yarışın adı neydi ya?
Bilmiyorum. Sen hangi arabaya geçeceksin?
Sen pa şeye bende bir tane Ford var, Mustang.
Get ready for an all-new episode of the Live Extreme Series, available now.
Ben de şey olayım. Dur bir başka bir araba alayım ya. Hep, hep bununla yarışıyorum.
Bu muydu ya? Bu muydu acaba?
Ford Mustang var bende de ama.
Buydu inşallah.
Mustang'le mi yarışacaksın sen?
Benim Mustang Shelby ama. Yılanlı olan.
Ha, benim G T Fastback.
İnşallah budur.
Dur ben de şunu güçlendireyim, ben de bununla yarışayım. iki yüz yirmi üç var.
Gel oğlum, davet attım.
Dur A gele A C. Tamam neyse.
Geldin mi? Gelmiyorsan çıkacağım.
Dur gel geliyorum geliyorum. Yine G T R'la geliyorum ama.
Daha girmeden alabiliyor muyum şimdi? Eski bini alayım. Hep aynı arabayla yarış.
Alabiliyorum. F ona bas. F ondan araba seç.
Güzel. Eski binle oynayalım. Eski bin kar... Aa, eski bin benim karlı. Çalıştıramadım arabayı ya.
İnşallah o haritadır ya. Haritayı bilmiyorum çünkü. Bakmadım adına.
İlkini yapmıştık, ikinci olmaz.
Aa var benim benim bu egzoz benim bu arabada bir egzoz var. Değil bence. O mu?
Bilmiyorum.
O harita mı?
Bilmiyorum. Anlayacağız. O.
O galiba.
Senin bu araba da hızlı bayağı.
Bu araba çok güzel ya. üç yüz altmış beş top speed. Aa, aa, aa. Bence bu harita değil.
Değil.
O virajdan anladım ben.
Aynen.
Ama bu harita sanki seni sürekli şu köşeyi çarptığın harita var ya. Oh, ayıya çarpıyordum lan.
Ha, olabilir.
Hatırlıyor musun bir ara oynuyorduk.
O değil de arkamızdan geliyorlar Yusuf.
Gelsinler oğlum, ben öndeyim.
Yapıştır. Bak bak bak.
Lan salak, niye bana vurdun?
Sen bana vurdun. Ben senin arkandayım. Ben sana nasıl vuracağım? Oo, yanımızda alacağımız Ferrari var.
Oğlum ben öndeki...
Gel seni bir geçeyim. Keratalar.
Abi düz yolda hepsini tokatlarım ben şu an. Hiç şansları yok yani.
Ben de. Benim araba seninkisinden hızlı mı?
Yok. Sanmıyorum.
<laughs> Aa, gene gitti. Bir şeyler oluyor ama ne oluyor?
Bak Connecting Issue mi yazıyor sende?
Hmm, bende de öyle yazıyor. Yanımdaki ibne yetişti lan bana. Şerefsiz.
Vallahi ama böyle olmaz ki ama ya. Yani tek başıma yarışamam ben.
Hı?
Kanka niye çarptın duvara? Sesin geldi. Pon. Tıs.
<laughs>
<laughs>
Aman ha.
Böyle bak, böyle virajı döneceksin.
Araba kalkmadı lan benim.
Benim kalkıyor.
<laughs> Seninki kalkıyor mu?
Evet. A, a, a. İnanılmaz. Arabanın kontrolünü kaybettim.
Oh. Arabanın amına koydum.
Virajı kes. Ben çarpmadım ya duvarlara orada. Bak ilerideki virajları görüyor musun?
Şu, aynen gördüm.
Yılan. Yavaşla. Hop S S S. El freni. O to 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 to. Uf, burada şimdi Mazda'm olacaktı var ya.
Lan Allahsızın çocuğu.
Melek ederim seni, hele gel. İmansız.
<chuckles> Lan in lan oradan aşağı çakal. <chuckles>
<laughs> İn orada. Çakal.
<chuckles>
Aa, Güzel. Arabanın sesi felaket ya.
Çakal. İn lan oradan. <chuckles>
Ananı avradını sikeyim.
Oğlum içeriden alacaksın içeriden. <gasps> Allah cezanı vermesin.
Beşinci oldum yüzde doksan altıda.
Bitti yarış. Yarış bitti.
Hacı yok böyle bir şey ya.
Eee, ben dedim ki son düzlükte salayım, S'ye basayım da bu birinci olsun.
yüzde doksan altıda ya.
yüzde doksan.
Neyse parayı aldım seni sayende. Aptal gibi iş yaptım. dört yüz kırk bir binim oldu. Son beş yüz bin. Kaçlık paraydı araba tam olarak?
bir milyon yüz bin mi? bir milyon. Ya bir milyon beş yüz bin yapalım da modifiye de ederiz.
Aynen. on altı dakika oldu. Bu videoyu da bitiriyorum.
Tamam.
Diğer videoda artık devam ederiz.
Aynen öyle yaparız.
Goodbye my friends.
Bye.
Bu kadar yeterli. Abone olup beğenirseniz.